Gereği görüşüldü. Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz ellinci maddesi birinci fıkrası gereğince idamına karar verilmiştir.
Böyle davranmaya mecburdum.
Hayatımı sana borçluyum.
Torpido gözünde bir silah olacak.
Sağ ol Yusuf.
Alo, ben emniyet müdürü. Ne var? Mustafa Işık kaçtı mı? Yusuf Dağcı mı kaçırdı? Telaşlanmaya lüzum yok. Şehirde iki canlı hedefin olması daha iyi. Nurettin Bey, bu işin sonu gelmiştir artık.
Gördün mü bak, Mustafa kaçmış. Hem de Yusuf Dağcı kaçırmış onu mahkemenin kapısından. Şimdi beni öldürmek için arayacak, haram olacak hayat bana.
Sus! Fazla telaşlanma.
Sana söyledim, uzaklara gidelim dedim, bunlar başımıza gelmezdi o zaman.
Gene gideceğiz. Sana söz verdim. Sözümü yerine getireceğim. Hem bizi takip edecek, aşkımızı gölgeleyecek kimse olmayacak arkamızda.
Nasıl? Mustafa kaçmışken Yusuf Dağcı ile beraber beni ararken mi?
İkisini de öldüreceğim. Godzilla! Mete! Gidin Mustafa'nın kız kardeşiyle oğlunu yakalayıp getirin buraya.
Peki patron.
Hemen gidiyoruz.
Benim zekama güvenirsin değil mi sevgilim?
Güvenirim ama artık faydasız.
Bu gece Mustafa ile Yusuf Dağcı buraya gelecekler. Çünkü Mustafa'nın kız kardeşi ve oğlu burada olacak.
Oğlumu da getirecek misin? Ne olur ona dokunma. Hiç olmazsa bu kirli işe o karışmasın.
Karışmayacak. Onların haberi olmayacak. Sadece kanundan kaçan iki adamı öldüreceğim. O zaman mükafat verecekler bana. Sonra da evleneceğiz seninle. Mesut olacağız.
Efendim, emriniz üzerine Mustafa Işık'ın evine gittim. Evde kimse yok.
Ne, Ayşe Hanım da yok mu?
Yok efendim, ev dağıtılmış.
Demek Mustafa Işık'ın kız kardeşi ve oğlu da kaçırıldı ha? Bütün şehirde emniyet tedbirleri alınsın.
Baş üstüne.
Alo, ben emniyet müdürü. Hazır kuvvet, dikkat!
Ne haber?
Evde kimse yok. Galiba Ayşe ile çocuğu kaçırdılar.
Yıldırım onları muhakkak fabrikaya götürmüştür.
Bize tuzak hazırladılar. Fabrikaya gideceğimizi biliyorlar, hadi onları bekletmeyelim.
Kusura bakmayın Ayşe Hanım, sizi biraz yorduk.
Kendinizi ele verdiniz Yıldırım Bey. Bütün gayretiniz boş. Yakında sizi parmaklıklar arasında göreceğim.
Fırsat olmayacak. Çünkü Yusuf Dağcı ile abiniz sizi kurtarmak için ayağıma kadar gelecekler. Sonrasını tahmin edersiniz.
Gelecekler, gelecekler ama bu sizin sonunuz olacak. Artık kurtulamayacaksınız, onlardan korkun!
Demek bu kadar eminsiniz.
Geliyorlar şef!
Kuş kafese girdi, kapayın ağızlarını.
Ağzımı kapamanız hiçbir şey değiştirmez!
Orası belli olmaz hanımefendi. Saklanın!
Sen bu taraftan.
Peki Yusuf.